Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ve minha el münada nahu ya abdallahi. Ve minha yani amilin vücuben mukadder olduğu yerlerdendir el münada. Münada bütün çeşitleriyle amilin vücuben mukadder olduğu yerlerden bir tanesidir. Münada nida harflerden herhangi bir tanesiyle çağrılan ve yönelmesi arzulanan şey demek, yani çağrılan anlamına geliyor münada, çağrılan. Evet. <clears throat> Şöyle hazırladığım bir notu sizlere göstereyim, anlatayım. Daha sonra konuya geçelim. Daha mükemmel anlaşılır konu inşallah. Şimdi münada 5 kısma ayrılıyor. El mufredul marifetu, yani diğer bir ismi el mufredul alemu. Münada müfred marife var. Mesela ya Zeydü, bak bu Zeyd münadadır, müfreddir. <coughs> Elhamdülillah. Ve alemdir Zeyd, alemdir. Bir de münada en-nekiretul maksudatu var. En-nekiretul maksudatu. Münada nekiredir. Ya raculu mesela nekiredir ama el maksudu. Kast eden belli bir kişidir. O da marife hükmündedir. Ya racul mesela. Bir de el münada nekiretu ama gayrul maksudeti. Münada nekire fakat maksud değil, kast olunan değildir. Mesela ya raculen, herhangi bir adam çağırıyorsun. Bir de el münada el mudaf var. İdafe edilen münada var. Mesela ya abdallahi, bu abd münadadır ve mudaftır. Çünkü Allah da onun için mudafleydir. Bir de el müşebbehu bil mudafi var. El müşebbehu bil mudafi, yani el münada el müşebbehu bil mudaf. Şibi mudaf, yani mudafa benzeyen. Nasıl ki mudaf mesela Abu mudafla geliyor, onun manası tamamlıyor. Burada da bu da mudafa benziyor. Çünkü bu min Zeyd'in geliyor. Bu hayrenin manasını tamamlıyor. Bu itibarla buna şibi mudaf, mudafa benzeyen. Yani kendisi o mudaftan sonra gelen şey mudafı tamamlıyor. Mesela burada abd mudaftır. Mudaftan sonra gelen mudafı tamamlıyor. Burada hayır mudaftır. Yani burada mudaftan bundan sonra gelen bu min Zeyd'in bunun manasını tamamladığı için buna şibi mudaf demişiz. Ya hayren min Zeyd'in. Şimdi bu beş kısımdan bu ikisi, yani münada müfred marife ile münada nekir maksusa, bu her ikisi mebniyani mebnidirler. Ala ma yurfa'ani bihi fi halil i'rab. Daha muarab iken, mebni olmadan önce muarab iken raf'ası neyleyse onun üzerine mebni oluyorlar bu ikisi. Ama bu geri kalan üç tanesi ise, yani münada nekir gayr maksud, münada mudaf, münada şi mudaf, bunlar ise mansubatun ve mu'rabatun. Mansupturlar ve mu'rabtırlar bu diğer üç tanesi. Evet, böyle bütün dersi böyle kısa bir not şeklinde size de yanınıza yazabilirsiniz.
Münada örnek veriyor. Nahu ya Abdullahi. Bu münada mudafı örnektir. Fe inne aslahu, bunun aslı ed'u Abdallahi. Ed'u ben çağırıyorum. Abdullahi Abdullah'ı ben çağırıyorum. O ed'u hasfedilmiş, onun yerine ya gelmiş. Fehuzfel fi'lu, bu ed'u fiili hasfedildi ve unibe yerine geçti. Ya harfi yerine geçti. Anhum o fiilin. Ed'u fiilin yerine ya geçti. Ya Abdallahi oldu. Vel münada hamsetu enva'in. Münada beş çeşittir. Bir, el müfredul alemu veya diğer bir ismi el müfredul marifetu. Ondan sonra iki, en nekiretul maksudetu. Münada nekire-i maksude. El müfredul alemu mesela ya Zeydu gibi. En nekiretul maksudetu kas, nekiredir ama kas edilendir yani. Mesela ya raculu gibi. Bu iki kısım söyledik, mebnidirler. Hani mu'rab olsalardı, mu'rablık halinde raf'ası neyleyse bunlar onun üzerine mebnidirler. Bu müfrede alem bir de nekire maksude. Bu her ikisi o şekilde mebnidirler. Münadanın üçüncü çeşidi en nekiretu gayrul maksudeti. Kast olunmayan nekire. Mesela ya raculen, herhangi bir adamı çağırıyor. İşte burada da mansup ve mu'rabtır. Vel mudafu, mesela ya Abdallahi, münada mudaf, o da mu'rabtır ve mansuptur. Bir de vel müşebbehu bil mudafi, mudafa benzetilen, o da yine mansup ve mu'rabtır. Mudafa benzetiliyordun anlamı şudur. Hani nasıl ki mudaf kendisinden sonra gelen şey onun manasını tamamlıyor. Burada da mesela ya hayren min Zeydin. O münadadan sonra bir şey geliyor, onun manasını tamamlıyor. Min Zeydin geliyor, o min Zeydin hayren manasını tamamlıyor yani ya. O yüzden buna şibi mudaf diyoruz. El müşebbehu bil mudaf. Bu ilk ikisi mebni, bu üçü de mu'rabtır. Şimdi hepsini tek tek anlatıyor. فَأَمَّا الْمُفْرَدُ الْعَلَمُ وَالنَّكِرَةُ الْمَقْصُودَةُ. Bu münada müfred alem ve bir de nekire-i maksude. Buna gelince bunlar her ikisi feyubneyani. Bunlar mebni olunurlar. Alama yani ala i'rabin ku yurfani bihi. Yurfani bunlar merfu olunuyorlardı bihi o i'rabla fi halil i'rab. İ'rab haletinde yani mu'rablık haletinde, mu'rablık durumunda bunların rafası neyleyse onun üzerine artık mebni oluyorlar. Bu münada müfred alemle münada nekire maksude onun üzerine artık mebni oluyorlar. Yani mesela tafsil yapıyor. Mesela feyyubneyani bu münada müfred marife ile münada nekire maksude mebni olunurlar. Ala dammi, damme üzerine mebni olurlar. İnkâne müfredeyni. Eğer her ikisi müfred olsalar. Nahu ya Zeydu bak Zeyd müfreddir, damme üzerine mebni. Çünkü rafasen dammeyle olur.
Ve ya raculu, burada racul damme üzerine mebnidir, müfrettir. Ev cem'a teksirin veyahut da ev cem'a atıftır, müfredeyn üzerine atıftır. Yani damme üzerine mebni olur. Eğer müfred olsalar ev veyahut da cem'a teksirin veya cem-i mükesser olsalar. Nehu ya züyudu ve ya ricalu. Bak züyud cem-i mükesserdir. Damme üzerine mebni olmuş. Rical da cem-i mükesserdir. Damme üzerine mebni olmuş. O ev cem'a müennesin salimen. Bu da yine atıftır o müfredin üzerine. Yine damme üzerine mebnidir. Ev cem'a müennesin salimen. Eğer cem müennes salim olsa o zaman da yine damme üzerine mebnidir o münadamız. Nahu mesela ya müslimatu cem müennes salimdir ve rafası damme ile olduğu için burada artık damme üzerine mebni olmuş. O ev murakkeben mezciyen ve de terkib mezci olsa yine de damme üzerine mebni olur. Nahu ya ma'di keribu. Bak burada damme üzerine mebni olmuş. Terkib mezci. Ve yubneyani <clears throat> bu münadayı müfred marife ile münadayı nekire maksudu bu her ikisi mebni olurlar. Alel elifi. Bu sefer elif üzerine mebni olurlar. Fit tesniyeti tesniyelerde. Çünkü hani tesniyelerin rafası elifle olduğu için bu tesniye bir kelime münada olduğunda artık o kelime elif üzerine mebni oluyor. Nahum ya Zeydani. Bak burada Zeydani münada müfred alemdir ve tesniyedir. Elif üzerine mebni olmuş. Ve ya raculani, bu da nekire maksude örnek tesniyedir. Elif üzerine mebni olmuş. Ve alel vavi, vav üzerine mebni olurlar. O da fil cem'i, cem'lerde. Çünkü hani cem'lerin rafası vav iledir ya. O yüzden o cem'e münada olduğu zaman artık vav üzerine mebni oluyor. Ya Zeydune, burada Zeydune cem'tir, cem müzekkerdir ve artık burada vav üzerine mebnidir. Ama ve thelâsetul bâkiyetu, o geri kalan üç tanesi ise yani münadayı nekire gayri maksud, o münadayı mudaf, bir de münadayı şibi mudaf. Bu geri kalan üç tanesi ise bunlar mensubetun la gayru. Bunlar mensupturlar, başka da bir şey değiller yani ya. Bunlarda mebnik yok, merfuluk vesaire falan yok. Bunlar sade mensuptur. O üç tanesi hangisidir? Diyor ki vehiye, o üç tanesi en nekiretu gayrul maksudeti, münadayı nekire gayr maksud, bu bir. Mesela ne gibi buna örnek? Ke kavlil a'me, mesela kör biri mesela sözü. Diyor ya raculen huz biyedi. Ey adam elimden tut. Ama tabi o adamın kim olduğu bilmiyor, maksud değil. Herhangi bir adamı çağırıyor. İşte bak burada ya harfun nidaidir. Kame mekame ed'u. Ed'u ne geçmiş? Ed'u fiildir, faali ismi enadır. Raculen o ed'u için mef'ulun bihtir ve münadadır. Münada nekire gayr maksud. Huz fiil emirdir. Faali ismi entedir. Ba harfi cer yedi mecrur cer mecrur huz o ya da mudafleydir.
Vel mudafu anladın üç tanesi, geri kalan üç tanesi. O geri kalan üç tanesi bir nekire gayri maksuttur. İki vel mudafu münaday mudaf. Yani münadamız kendisi mudaftır. Ondan sonra gelen de mudaf leyh. Nahu mesela ya Abdallahi, burada abde münadadır ve aynı zamanda da kendisinden sonraki isim için mudaftır. Münadamız burada mudaftır, mansuptur. Vel müşebbehu bil mudafi, şibi mudaf olan o da mansuptur. Nahu ya hasenen vechuhu bak. Hasenen münadadır. Münadandan sonra vechu gelmiş. Öyle bir şey gelmiş ki onun manasını tamamlıyor. Evet. Bu vechu faildir hasenen için. Bu hasenen münada şibi mudaftır. Ve ya tali'an cebelen. Burada tali'an da münadamızdır. Ondan sonra gelen cebelen yani onun manasını tamamladığı için yani dağa tırmanan. Bundan dolayı bu tali'an bu da şibi mudaftır. O da mansuptur. Ve ya rahimen bil ibadi. Rahimen burada münadadır. Ondan sonra gelen bil ibadi onun manasını tamamladığı için bu rahimen münaday şibi mudaftır. Vakat tekaddeme geçti daha önceden fi babillah elleti li nefi cinsi. La nefi cins konusunda geçti. Beyanül müşebbehi bil mudafi. El müşebbehu bil mudaf ne demektir? Bunun beyanı orada geçti. Orada anlatmıştık. Hani demiştik şibi mudaf demek yani ondan sonra bir şey geliyor, onun manasını tamamlıyor. Bir de şu da geçti. Ve beyanul muradi bil müfredi fi hada'l babi. Bu babta münada babından müfredden kastımız nedir? Bunun beyanı da la nefi cins konusunda geçti. Yani müfred derken yani mudaf ve şibi mudaf olmayanı kastediyoruz. Tesniye de müfred altına giriyor, cem'de müfredin altına giriyor yani. Müfred yani yeter ki mudaf ve şibi mudaf olması anlamında. Evet. <clears throat> Faslun. Buraya kadar olsun. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.